Şimdi patlıcan da kırmızı örümcek. Hayır hayır.
Yapraktan mı verdin?
Oğlum kökten verdim.
Kökten nasıl verdin?
Ya bunu böyle patlıcan gördün mü sen? Böyle sağlıklı patlıcan gördün mü?
Çok hoşuma gitti. Keyfi çok güzel ha bu alandan.
Kendi elinden oldu bu ya.
Ama ya yağmurdan sonra yıkandı gitti.
Yağmurda bir şey olmadı ama.
Bornova Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Böyle bir üretimi başlattı. Bu fideleri kendileri bize verdiler. Biz de bunları uyguladık.
Ne fideleri vardı?
Şimdi biber, patlıcan, domates.
Domates, evet.
Domates fideleri salçalık ve şey için kurutmalık amaçlı. Bunlar da acı biber. İşte bunları ben buraya uyguladım. Çok teşekkür ederim belediyeye.
Sağ olsunlar, fideleri ayağımıza kadar getirdiler. Bu çok güzel bir şey. Çok memnun oldum. İşte arkadaşlarımız gelip kontrol ediyorlar. Bitkilerde bir şey var mı, hastalık var mı, rahatsızlık var mı? Tavsiyelerde bulunuyor ziraat mühendisi arkadaşlar. Çok güzel bir hizmet. Arkadaşlara da tavsiye ediyorum. İşte Bornova Belediyesi'nden aldığımız biberler falan ürün vermeye başladı. Yani ben Bornova Belediyesi'ne, özellikle Tarım Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir hizmet. Umarım yayılır ve daha çok kişi bu hizmetten faydalanır. Ayağımıza kadar geliyor. Ben bundan çok memnunum. Yani özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Uzun zamandan beri böyle bir fide dağıtımı, üreticilere fide dağıtımı planlamamız vardı. Ancak bu sene bunu yerine getirdik. İnşallah seneye daha çok kişilere, üreticilere hizmet vermeyi planlıyoruz. Ayrıyeten Ziraat Mühendisimiz Anıl Bey'e, Sedat Bey'e bu konuda ayrıyeten teşekkür ederim. Tüm 12 mahallemiz Bornova Belediyesi'nde mevcut, köyden mahalleye dönen. Buralarda kirazlar olsun, meyveler, değişik meyvelerde her türlü teknik desteği bizlere sağlamakta.
Yok, atmasın. Yok ki şu anda.
Yani yağmur yıkamış.
Böcek yoksa, bit yoksa ilaç yok. Boşa atın. Bornova Belediyesi olarak üreticilerimize dağıttığımız fidelerin sonrasında teknik destek vererek üreticilerimizin hem girdileri konusunda onlara yardımcı oluyoruz, hem de yetiştiricilik anlamında destekler veriyoruz. Bu bağlamda hem yerelde kalkınmayı sağlarken hem de kentli vatandaşlarımızın da güvenilir, sağlıklı gıdaya ulaşmasını sağlıyoruz. Bornova Belediyesi olarak üreticilerimizin her daim yanındayız.
İçine belediyenin verdiği bunlar.